Her yıl periyodik olarak kutladığımız Müzeler Haftası etkinliğimizi bugün de kutluyoruz. on sekiz yirmi dört Mayıs Müzeler Haftası. Bugün de ilk günü Müzeler Günü olarak. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, geçen yıl da yağmurlu bir günde bu etkinliği yapmıştık. Bu sene de yine çok fazla yağmur var. O yüzden katılımcılar biraz az oldular ama yine de e, beklediğinizden daha fazla doğrusu isterseniz. Hoş geldiniz. Eser Hocam bugün e, Müzeler Günü ve Bandırma Arkeoloji Müzesi'ni bize sunacak. Sağ olsun, bizi yalnız bırakmadı. E, Kent Konseyi Başkanımız Serdar Bey'i de çağıralım buraya. Onların da söylemek istediği bir iki şey vardı.
Değerli Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Sanat Tarihi Bölüm Başkanımız Sayın Hocam, biz her sene on sekiz Mayıs'ta e, kitlelerin önemini çok önemli görmüyoruz. Ancak müzeciliği hem Bandırma Kent Konseyi olarak hem de çalışma arkadaşlarımız olarak çok çok önemsiyoruz. E, niye önemsiyoruz diye bir e, soru soracak olursanız, biliyorsunuz e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ulusal Kurtuluş Mücadelesi'nden sonra belki de ilk önce önem verdiği şeylerden birisi e, Anadolu'nun e, etnografik tarihçesi ve buna dair yaptığı çalışmalarıydı. E, bölgemizde Güney Marmara'nın e, hamisi konumunda ve bu gördüğümüz müze tüm Güney Marmara'yı kapsayan, içerisinde çalışmaların işte bulgular sonucunda elde edilen eserlerin yer aldığı ve tarihinde de belki de en önemli kısmı e, Bandırma halkı tarafından e, bu müzenin e, inşa edilmesinde büyük katkı ve desteğin olduğu bir müzede yer alıyoruz. E, bölgemizin hem Kızikos hem Daskyleion hem de diğer e, tarihi buluntuları e, ne kadar değerli olduğunu ve bunu ulusal anlamda e, tüm e, işte bölgeye duyurmak için çalışmaların bir parçası olacağımızı hep dile getirmiştik. E, bu sene de yine müzemizin katkılarıyla, üniversitemizin katkılarıyla Bandırma'da aslında e, Balıkesir e, Büyükşehir Belediyesi ve işte Balıkesir Kent Konseyi işbirliğiyle de çok güzel bir iki üç günlük bir e, çalışma da e, burada gerçekleştirildi. E, o da çok e, bir kitapçık haline geldiğinde zaten sizlerle de onu paylaşacağız. Sonuç olarak bizler hem müzemizi hem bölgemizin bütün tarihi eserlerinin yer aldığı bu müzemizi ve bu konudaki çalışmaları önemsiyoruz. Bu farkındalığı yaratmak için de bu tarz çalışmalara birlikte devam edeceğiz. Her zaman bize destek oldukları için ben müze müdür vekilimiz Sayın Tülin Tan'a özellikle teşekkür etmek istiyorum. İşbirliği halinde sürekli çalışıyoruz.
Tabii önemli olan burada değerli basın mensupları aracılığımızla bu müzenin varlığını, bu müzenin nasıl bu hale getirildiğini ve müzemizin eksiklerini, daha büyük bir müzeyi Bandırma halkının hak ettiğini duyurmaktır. Bu konuda her yıl bunu düzenli olarak getiriyoruz. Tekrardan hem Tülin Hanım'a hem hocalarıma, bugün bize kırmayıp bir sunum gerçekleştirecek olan Eser Hocama teşekkür ediyorum. Sizler de katıldığınız için teşekkür ederim.
Basın mensupları. Ben öncelikle on sekiz Mayıs Müzeler Günü'nü kutluyorum. Başta Müze Müdürümüz Tülin Hanım ve personeli olmak üzere bugün bildiğiniz üzere uluslararası bir gün, Müzeler Günü olarak tüm dünyada kutlanılıyor. Ve dolayısıyla ben de bu kapsamda sizlere Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı bildiğiniz gibi bu yıl aynı zamanda ve bu kapsamda da size Türk müzeciliği ile ilgili tarihçesi ve günümüzdeki durumu ve yine Bandırma Müzesi ile ilgili çeşitli bilgiler vermeye çalışıyorum. Bu isim o dönem verilmiş. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz on tarihinde İdare-i Mahsusa ismi Osmanlı Seyr-ü Sefain, yani Osmanlı Denizcilik İşletmesi olmuş ve geminin adı da Türkçe Bandırma olarak değiştirilmiş ve posta vapuru haline getirilmiş. Söylediğimiz gibi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını Samsun'a getirdikten sonra yine posta hizmetlerine devam etmiş. bin dokuz yüz yirmi dört yılında ise Türkiye Seyr-ü Sefain İdaresi tarafından hizmet dışı bırakılmıştır. bin dokuz yüz yirmi beş yılında özel bir şahısa satılmıştır ve bu şahıs tarafından e, maalesef gemi dört ay içerisinde Haliç'te sökülmüştür. Geminin orijinal çizimleri referans alınarak tekrar yapılmış ve iki bin beş yılında Bandırma Vapuru'nun kullanım hakkı ve işletmesini devralan Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin altı yılında da ziyarete açılmıştır Bandırma Gemi Müzesi. Gemi içindeki kamerada Mustafa Kemal Paşa ve dört silah arkadaşının bağmumu heykellerinin bulunduğunu biliyoruz. Aynı zamanda bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında imal edilen duvar saati, telefon, harita ölçüm malzemeleri, yangın tüpü, masa ve sandalyeler burada sergilenen eşyalardandır.
Abi onu tekrardan niye başka Çok Niye iki bin beşten önce başka yapmış? Maketini bile
üç bin metrekare alana kurulmuştur. Milli Mücadele Parkı ve Açık Hava Müzesi olarak bu e, kısım geçmektedir. Ve burada Çanakkale Savaşı'ndan düşmanın İzmir'de denize dökülüşüne kadar süren zorlu mücadeleyi anlatan e, seramik rölyefler bulunmaktadır.
Burada gördüğünüz gibi fotoğraflarda gördüğünüz şekilde ve yine burada Milli Kurtuluş Anıtı ve İstiklal Mücadelesi'nde e, bu şekilde bir anıt yapıldığını görüyoruz. Evet ve de son olarak ben Bandırma Müzesi ile ilgili kısaca bilgi vererek e, sunumumu bitirmek istiyorum. Bir e, Paşabayır Mahallesi'nde e, yer almaktadır. Ve müze şu anda da içinde bulunduğumuz mekandan da anlayacağınız üzere e, Balpeteği planındadır. E, ve zemin katta bir büyük bir küçük olmak üzere iki teşhir salonu, idare, uzman personel odaları, bodrum katta iki adet depo, laboratuvar, kütüphane gibi bölümleri yer almaktadır. Üst yapı buradan fotoğraftan da gördüğümüz gibi kırma çatılı ve saç döşeli olup fener tipinde kubbelerden oluşturmaktadır. Tarihçesine baktığımızda müze binasının inşasına Bandırma'da faaliyet gösteren Müze Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nce e, başlandığını biliyoruz. Temeli bu dernek tarafından atılmış ve e, su basman yani temeli atıldıktan sonra e, bu aşamada Kültür Bakanlığı tarafından e, müze yapımı devam ettirilmiş. doksan beş yılından e, itibaren çalışmalara devam edilmiş. Ve iki bin üç yılında resmi olarak ziyarete açılmış. E, iki bin on yılında ise içeriği, yani hangi sınırlardaki eserlerin burada sergileneceği belirlenmiş. Ve Bandırma, Erdek, Gönen, Manyas, Marmara ilçeleri sınırları dahilindeki yerlerde e, bu, bu ilçelerden çıkan eserlerin bu müzede sergilenmesi e, yetki olarak uygun bulunmuş. Günümüzde e, bildiğimiz gibi, bahçede de gördüğümüz gibi Helenistik dönemden Roma, Doğu Roma dediğimiz Bizans, İslami dönem eserleri gibi çeşitli eserler yer almaktadır. Sütunlar, sütun başlıkları, lahitler, kitabeli mezar taşları, bunlar hem aslında Roma dönemi hem de Roma Bizans dönemi hem de İslami döneme ait de çeşitli kitabeler yer almaktadır. Evet. Evet, yine hemen karşımızda yer alan TANAP Kazıları Arkeoloji Salonu'nda üç ayrı nekropolisten çıkarılan arkeolojik eserlerin sergilendiğini biliyoruz. Ee, Balıkesir, Manyas ve Gönen ilçelerinden ortaya çıkarılan e, pişmiş toprak figürinler, kandiller, cam ve pişmiş toprak gözyaşı şişeleri, madeni eşyalar, kemik eserler gibi çeşitli eserlerin e, bu salonda sergilendiğini biliyoruz.
Ve de e, hemen yine yan tarafta yer alan Büyük Teşhir Salonu'nda da Daskleyon kazılarında ele geçen eserlerin sergilendiğini çeşitli vitrinlerde e, ve antik ve İslami döneme ait, Orta Çağ dönemine ait çeşitli e, sikkeler olduğunu biliyoruz ve yöresel kıyafetler, el sanatlarının sergilendiği bir oda. Yine ilk Türk sualtı kazısına ait Çamaltı Burnu bir batağının canlandırıldığı gemi ambarı, demircilik sanatının tasvir edildiği canlandırmalar, yine Kızikos Antik Kenti'nde yapılan kazılardan çıkan eserler, ee, Kızikos Antik Kenti Kazı Başkanımız Nurettin Hocamız da aramızda. Ee, buradan çıkan eserleri de tabii ki Kızikos e, Bandırma için çok önemli bir antik kent ve eserlerin öncelikle aslında ve de bildiğiniz gibi aslında müzenin konumu da tam Erdek yolu üzerinde, bu eserlerin rahatlıkla taşınıp getirilmesi için de belki bu konum gözetildi. Bu müzenin konumu olarak burası seçildi. Ee, yine klasik dönem, Pers dönemi, Helenistik ve Doğu Roma, Hristiyanlık dönemi, İslami dönem eserlerini burada görebiliyoruz. Evet, ben e, beni dinlediğiniz için ve e, bu e, yağışlı da olsa bu havada gelip e, geldiğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İçin bu yağmurlu havada ilgi duyan, buraya gelen misafirlerimize de teşekkür ediyoruz. Ben bir de özellikle basın mensubu, yerel basınımızdaki kıymetli basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Evet, Bandırma'da bir müze var. Çok da değerli bir müze var. Bu müzeyi korumalı, ziyaret etmeli ve daha iyi bir yapı oluşturmak için uğraşmalıyız. Mesela az önce Önder Bey'le de görüştüm. iki bin beş yılında e, Bandırma Vapuru Açık Hava Vapur Müzesi'nin e, tescilini Samsun'a kaptırmamız da çok e, iyi olmadığı ortada. E, şu anda maketini bile e, şey yapamıyoruz, yani hediye sunduğumuz. E, Bandırma'da buna ilgi duyan bir kitle var. Bir sanat tarihi bölümümüz var. Değerli hocalarımız var. Herkese teşekkür ediyorum. Günün mahiyetinde herhalde Tülin Müze Müdürümüz sizlere bir şey verecek.
Buyurunuz. Çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadınız.
Rica ederim.
Ee, söyleşi, söyleşi sonrasında birlikte gezerken e, hocamıza sorunuz varsa soru da sorabilirsiniz.
Hocam siz de gelin. Evet, buradayız.